Çektiği acılara, hayatının detaylarına bir bakın. Taif'te taşlanan adam, değil mi? Sahtekar mıydı? Taif'te işte çocukların taşladığı ve daha öncesinde hep saygın bir hayatı olmuş bir adam. Taif'te taşlandı. Bakın sahtekarın hayatına bakın. Haşa kella. Cafer-i Tayyar'ın mesela ölüm haberini verirken ağlaması. İşte hicret ederken kızı hamile. Adam geliyor kızının karnındaki çocuğu düşürüyor. Torunu düşürüyor. Gebe kızınızın. Çünkü hem kızınızın acısı, üstüne bir de torununuzun acısı. Ve o adam Müslüman oluyor, onu affediyorsunuz. Vahşi'yi mesela düşünün. Amcanız mesela, çok sevdiğiniz amcanız. Öldürüyor. Öldürdükten sonra burnunu kesiyor, kulağını kesiyor, karnını deşiyor, ciğerini alıyor, göğsünü açıyor yani komple. Amcanızı o halde gördüğünüzü düşünsenize. Onu yapan adamı düşünün. Ve bu adam Müslüman oluyor, onu affediyor. Ya hangi sahtekar eline güç geçtiğinde bu kadar merhametli ve affedici olur? Hiçbir sahtekar görmediniz hayatınızda. Mesela geliyorlar Ebu Talib'e tehdit ediyor Kureyş'in büyükleri. Ve diyor ki yani Muhammed diyor yani biraz daha şey olabilir misin hani sövmesen olmaz mı? Nebi Aleyhisselam da tek koruyucusu amcası ya, o da gitti diye mahzunlaşıyor. Ve böyle ağlayarak, sahne aynen bu. Ağlayarak diyor ki güneşi sağ elime, ayı sol elime koysan amca ben bu işten vazgeçmem diyor. 40 yaşında bunu söyleyen, bunu söylerken ağlayan bir adamın sahtekar olduğunu düşünür müsünüz? Ve gene gücü eline geçen o sahtekar bir sürü zulüm görmüş, bütün sevenlerine eziyet edilmiş, her şey elinden alınmış, evi alınmış, barkı alınmış. Biliyorsun Mekke'ye gittiğinde evini bakıyor tanıyamıyor bile. Eşyaları alınmış, zulmün envai çeşidine uğramış, üzerine deve bağırsağı konulmuş, boğulmaya çalışılmış. Bir adam ve siz bunun sahtekar olduğunu hayal ediyorsunuz. Oraya giriyor, orayı fethediyor ve ondan sonra ne buyurursunuz? Diyor hepsini affettim. Ya bu cömertlikle o sahtekarlığı bir arada gördünüz mü hiçbir insanda? Ve işte bu yüzden, onun bu ahlakı yüzünden Kur'an diyebiliyor ki İnneke le ala hulukin azim. Muhakkak, şüphesiz, kuşkusuz, hiçbir şüphe olamaz ki sen çok büyük bir ahlak üzeresin. Diyor Nebi Aleyhisselam. Kur'an bunu söylüyor ve kimse itiraz edemiyor. Şimdi siz böyle bir adam sahtekar olduğunu iddia edeceksiniz. Ben de gülerim.